Yani çok hızlı oldu, çok güvenilir oldu.
Hı hı. Evet.
Yani kalkıp 12 saatlik yoldan Niyazi Bey'in bir sözüne buraya kadar çıktık.
Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Satış danışmanınız Niyazi ben. Bu videomuzda yine görüldüğü üzere bir aracımız var ve misafirimiz var. Yine teslimat videosu tabii ki. Yani Türkiye'nin neredeyse her iline araç verdik diyebiliriz aslında ki Türkiye'nin her noktasında en çok araç veren bayi unvanını da taşıyoruz diyebiliriz bu noktada. Bir hikayemiz de var tabii ki yine ki kanalımızla alakalı da bir tabii ki bir hikaye bu aslında. Misafirimize birazdan söz bırakacağım. Öncelikle satın alınan araçla ilgili bilgi vermek istiyorum. Yanında bulunduğumuz aracımız son dönemde Honda'da oldukça popüler bir hale gelen Honda HR-V modelimizin hibrit versiyonu ve Advance paketi, orta paketi aslında. Tabii ki çok detayına girmeyelim araç modeliyle alakalı ama yine özelliklerini kısaca bahsedelim. HR-V modelimiz hibrit, yanında bulunduğumuz aracımız 2025 model, gün ışığı beyazı şeklinde ki güzel renklerden biri. Bunun dışında yakıt ekonomisi çok iyi, performansı gayet yerinde, güvenlik paketi bulunuyor içerisinde. Yani aslında dolu dolu bir hibrit teknolojisine sahip güzel bir modelimiz. Dediğimiz gibi son dönemde zaten damga vuran da bir model aslında sektörde. Hibrit araçlar arasında kıyaslandığı zaman biraz ön plana da çıkıyor ki tasarımıyla da ön plana çıkan bir modelimiz. Bu noktada teslimat konumuza geçelim. Yanımızda Kubilay Bey var. Kendileri bize Manisa'dan geldiler. Bizle de telefonla iletişimimiz oldu.
Evet, doğrudur.
Böyle bir hikayemiz var. Bu noktada sözü kendisine bırakalım. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz Kubilay Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi işlemlerimiz bu arada bitti. Onunla alakalı da kısa bilgi vereyim. Kendisiyle telefonla görüştük.
Hı hı.
İşte düşünmüş olduğu araçla alakalı satın alma işlemlerini gerçekleştirdik. 1 saat 2 saat önce Samsun'a geldiler. Gelmeden önce zaten biz aracın bütün hazırlığını yaptık. Ödemelerini bize gönderdiler.
Evet.
Tescili yapıldı, plakası da çıktı üzerinde. Sadece birkaç imzadan sonra ve videomuzdan sonra aracı teslim ediyor olacağız şeklinde her şeyi hazırladık aslında.
İnşallah.
Kubilay Bey'e burada söz bırakalım. Kubilay Bey, yani Honda'yı neden tercih ettiniz ve bayi olarak da bizi neden tercih ettiniz? Yani bunların sebebini böyle yani içinizden geldiği gibi söylemenizi rica ediyoruz.
Öncelikle merhabalar. Ben 2018 Honda Civic aracımı da sıfır almıştım.
Hı hı.
7 yıldır kullanıyorum. Yani Honda gerçekten güveniyorum.
Hı hı.
Bu dönem içerisinde diğer marka araçlardan bana çok araştırmam gerektiği söylendi ama son dönemde parlayan bu Honda HR-V'ye gerçekten özelliklerine bayıldık.
Evet. Hı hı.
Öncelikle yakın çevrede, İzmir çevresinde, Ankara çevresinde, Aydın çevresinde gün ışığı beyazını araştırdık ama maalesef bulamadık.
Hı hı. Hı hı.
Ki Niyazi Bey'in de videolarını takip ettiğimiz için orada kendisine ulaştık.
Evet.
Çok sağ olsun, çok samimi satış danışmanımız sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Kendisinin gün ışığı beyazı olduğunu söylediler.
Hı hı.
Sonrasında ben başka bayiye ellerinde gün ışığı beyazı olduğunu söylediğimde kesinlikle sizi kandırıyor olabilirler diye bir cümle de kurdular.
<laughs> Evet.
Olamaz falan gibi, hani nasıl oluyor falan gibi.
Sağ olsun, evet.
Evet.
Niyazi Bey bizzat görüntüyle yanına kadar gitti aracın.
Evet.
Gerçekten bu benim için çok önemliydi. Sonrasında bir gün içerisinde ödemelerimizi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yani çok hızlı oldu, çok güvenilir oldu.
Hı hı. Evet.
Yani kalkıp 12 saatlik yoldan Niyazi Bey'in bir sözüne buraya kadar çıktık geldik.
Gelmenize değdi diyelim en azından.
Gelmemize değdi.
O noktada hani yine dediklerinize <clears throat> katılaraktan şu bilgiyi de paylaşalım. Hani süreç anlamında şimdi tabii ki empati yapıyoruz. Sonuçta hani tamam YouTube'dan falan bizleri tanıyorlar ama tabii güven noktasında yine de bir nebze şey olabiliyor, boşluklar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Onu da şöyle tamamlıyoruz.
Hı hı.
Empati yaptığımızda sonuçta telefonla iletişim kuruyoruz.
Aynen öyleydi.
Kendilerine hani gönül rahatlığıyla buradan araç satın alabileceğini de şöyle izah ettik. Ben gün ışığı beyazı düşünüyorum.
Hı hı.
Bayilerde aradım, bulamadım. Hani sizde de stoklu çalıştığınızı bildiğim için sizi aramak istedim dedi ve stoğumuzda olduğunu bizzat aracın hemen fotoğraflarını, videosunu çekip gönderdim aslında.
Evet.
Ki hani karşı tarafa da güven vermek anlamında.
Çok çabuk ikna oldum yani o süreçte.
Sonrasında yani o şimdi tabii gözle görmedikten sonra telefonla iletişim biraz tabii güven eksikliği olabiliyor.
Evet. Evet.
Biz de onu da iyi bildiğimiz için hemen videolarını çekip gönderdim. Kaporasını gönderdi.
Evet.
Hemen akabinde aracın zaten kaydını açıp hemen evrağını gönderdim. Şase kontrolünü yaptırdım videoyla çekerek.
Evet.
Hani dedim aracınız bu, gün ışığı beyazı şeklinde. O şekilde yani en azından içlerini rahatlatmış olduk ve akabinde hemen hızlı bir şekilde ödemelerini tamamlayıp bize gönderdiler. Aracın faturasını kestik, tescilini yaptık, plakasını çıkardık. Dedik ki işte bugün için hemen gelip aracınızı alabilirsiniz dedik. Hızlı bir şekilde de gerçekleştirdik diyelim durumumuzu.
Aynen öyle. Yani sabah indik, birazdan aracımızı götürüyoruz.
Yani işlemlerimiz bitti. Birkaç imza aldık işte garantidir vesaire falan teslimat anlamında işlemlerimizi bu noktada tamamladık.
Hı hı. Evet.
Videomuzu da burada isterseniz sonlandıralım Kubilay Bey.
Tamamdır.
Benim Kubilay abiye bir sorum olacak.
Tabii.
Tabii ki de.
Abi çok iyi bir Hondacısınız.
Evet.
HR-V'de sizi en çok heyecanlandıran özellik hangisi?
Yani hibrit özelliği. Onun haricinde iç dizayn olarak çok güzel. Her anlamda özellikle bizim eşimle çok sıkıntı yaşadığımız şu klima yüze vurma olayı.
Evet. Evet.
Yani çoğu araçta bu özellik yok. Yani bu dalgalı şekilde Niyazi Bey'in de videolarında anlattığı aynen öyle.
Güzel bir özellik. Hava difüzyon kanalı var. Klima kenarlarında. O çok güzel bir detay. Hani herkesin bilmediği de bir özellik.
Yani uzun yolculuklarda hem çocuklarımız rahatsız oluyor, hem eşim hem ben.
Tabii. Hı hı.
Ya bu anlamda iyi ki Honda HR-V'yi seçmişiz.
Evet. Eşiniz aracı kullanıyor mu bu arada?
Kullanmıyor ama inşallah o da öğrenecek.
İnşallah diyeyim. Hani çünkü şunun için dedim. Hani bay bayan kullanım için de aslında güzel bir araç.
Evet.
Ortak kullanım anlamında yerden yüksek. Hani Civic de tabii ki güzel bir araç ama Civic kadar çok büyük değil.
Hı hı. Tabii.
Hani bayan kullanım için de derli toplu, çok ergonomik bir araç aslında. O yüzden sordum eşiniz kullanıyor mu diye.
Yani herkese tavsiye ederim. Honda HR-V Honda hayat onda diyorum yani.
Ya zaten kendisi hani Honda'yı tecrübe etmiş. Zaten 2018 model 0 Civic kullanmış 7 yıl boyunca.
Evet, 7 yıldır, evet.
Az önce konuştuğumuzda da yani ben başka bir marka düşünmem zaten dedi.
Evet, düşünemem yani kesinlikle.
Hani ya genelde Honda'da genel bir durum aslında. Böyle kemik müşterilerimiz var, takipçilerimiz var.
Evet.
Hani ben de aynı şekilde Honda kullanıcısıyım. Bunun da videosunu yapacağız yakın zamanda. O noktada Honda kullanan kolay kolay başka bir markaya da geçmiyor.
Geçemiyorum.
Ya çünkü parantez açtığımızda sorunsuzluk, güven anlamında yolda bırakmıyor.
Servis anlamında çok memnunum.
Servis hizmetleri anlamında dediğiniz gibi hani herhangi bir problem yaşanmadığı için de tekrar Honda tercih ediyor diyebiliriz aslında.
Aynen öyle. Doğrudur.
Bu noktada siz de çok tutmayalım. Sonuçta yola gideceksiniz.
Hı hı. Tamamdır.
Videomuzu da burada sonlandıralım. Bu noktada şöyle aracımızın anahtarını da size uzatalım.
Tamamdır.
Şöyle bir fotoğrafımız da olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi günlerde kullanmanızı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Niyazi Bey.
Aracımız zaten işlemleri bitti.
Hı hı.
Hemen birazdan çıkartacağız kendisini. Manisa'ya hemen yola çıkacaksınız değil mi?
Hemen çıkacağız.
Tamam. Bu noktada videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki güzel videomuzda tekrar görüşmek üzere. Otomobil dünyasında hayal kurduğumuz her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.